Evet, merhabalar. Bugün Acıbadem Caddesi'ndeyiz. Acıbadem Caddesi'nde gördüğünüz gibi eski Burger King binası bulunmakta. Şimdi bu alana taşındı. Gayet nezih ve güzel bir cadde. Rossmann ve Gratis'te bulunmaktadır. Evet, bir Acıbadem sakinine soruyoruz. Burası nasıl bir yer? Bize tavsiye ediyor musunuz? Merhabalar.
Merhaba.
Burayı bize tavsiye ediyor musunuz?
Tabii ki Acıbadem çok nezih bir semttir.
Güzel bir yer mi? Güzel bir cadde değil mi?
Tabii tabii Acıbadem Caddesi. Her türlü kafe, bar, her şey var. Öneriyoruz.
Peki, teşekkür ederiz.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Acıbadem Caddesi'nde nerede kahve içebiliriz? Starbucks. Nerede yemek yiyebiliriz? Şef Bay Erdal. Acıbadem Balıkçısı ve Çınarlı Bahçe Kafe. Görgülü Kafe pastalarını size öneririm. Beyaz eşya almak için Arçelik ve Sakız Ağacı Kafe Restoran ve Kebapçı Antebi. Acıbadem Caddesi'nde iki tane bulunan Migros Jetler. Tantuni yiyenler için Mersin Express çok tavsiye ederim ve O Ses Çiğ Köfteyi de size tavsiye ederim. Ve kurabiyeleri güzel olan Çiftçi Fırın, Bol Kebap, Acıbadem Caddesi'nde bulunan yerler.